Burdur'da beş yaşındaki minik kahraman Aslı, yangını fark edip ailesini uyararak büyük felaketi önledi. İğdeli köyünde kontrolsüz yakılan ateş, iki ev ve bir metruk binayı kül etti. Ancak beş yaşındaki Aslı Gül'ün dikkati sayesinde daha büyük bir yangının önüne geçildi. Oyun oynarken dumanları fark eden Aslı, babaannesini uyandırıp ailesinin yüz on ikiyi aramasını sağladı. İtfaiyenin hızlı müdahalesiyle diğer evlerin yanması engellendi. Can kaybı yaşanmayan yangında üç yapı kullanılamaz hale geldi.
Bugünkü misafirimiz, tatlı prensesimiz, kahramanımız Aslı. Geçtiğimiz pazar İğdeli köyünde e, bir, büyük bir yangın vardı. Yangını ilk gören, ailesine haber eden ve bu vesileyle yüz on ikinin aranmasını sağlayan, yangına erken müdahale etmemizi sağlayan kahramanımız Aslı.
Babaannem bizi uyuyordu. Ben dışarıda telefon bakıyordum.
Evet.
Sonra babaannem içeri girdi. İçeri girmeden önce de bir şey yoktu. Sonra ben bir kalktım, dumanı gördüm. Sonra babaannemi uyandırdım. Babaannem bir itfaiye aradılar.